Bayağı hırpalamış sizi.
Bir kandırmacaydı yani.
Şiddet, şantaj ve zorbalıkla... Göreve geldiğim günden beri ailenizin adını o kadar çok duydum ki... Kendinize iyi bakıp dikkat etmek zorundasınız.
Başka bir okula yazdırın.
Mehmet!
Saldıran herkes aynı savunmaya başvurabilir.
Hayır. Savcı Sühan Hanım ve Alemdaroğlu toplantı odasında görüşme yapıyorlar. Mezar açmak, cesedi çıkarmak.
Kemoterapi, radyoterapi böyle bir şey için erken. Önce bir tomografiye bakalım.
Taraf olmam Miralay. Benim tarafım belli.
Mesela Kars'ta bir okula gönderin.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Nalan, saçmalama. Başka biri herhangi bir nedenle kadını kaçırmış olabilir.
Nereden bileceğiz hanımefendi? Verdiğiniz ifade yalan olabilir.
Niye burada bu?
Asparagas bir haber yüzünden yuvamızı dağıtma. Sana yemin ediyorum. Ben suçsuz olduğumu ispatlayacağım. Evet. Final böyle işte. Sivas'ta vatan için canını dişine takmış o adamın tarafındayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hakan Öztaş, 1975 doğumluyum. Yaklaşık 20-22 yıldır oyunculuk yapıyorum. Bunun yanında dublaj sanatçısıyım. Birçok dizide, sinema filminde, yabancı ve belgeselde seslendirmenlik yaptım. İsterseniz bu oyunculuk ve bu hayatla ilgili biraz soru alayım. Daha sonra sizinle biraz workshop ağırlıklı gitmek istiyorum. Size faydası olsun. Eğer bugün buradaysanız, şu an beni izliyorsanız, dinliyorsanız faydalı olsun diye bazı etkinlik yapmak istiyorum. Ben sizden şimdi soruları alayım.
Bu dizi sinema sektöründe, dizi film sektöründe yeteneğiniz olduğunu ilk ne zaman keşfettiniz ve ilk hangi dizide oynadınız?
Ben genelde çocukluk döneminde insan bunu sezinliyor. Kendisinde bir fark olduğunu, diğerlerinden ayrıştığını şöyle görebiliyor. Mesela şimdi siz de okul hayatı içerisindesiniz. Bazı etkinlikler oluyor. Diyelim 23 Nisan, 19 Mayıs ya da Öğretmenler Günü gibi etkinliklerde diyor ki Ahmet diyor, sen şiir okur musun diyor. Ayşe sen de şu şeyi anlatır mısın bize o gün? Niye size söylüyor bunu? Siz biraz daha diğer arkadaşlarınızdan özgüveni yüksek, sesinizle, bedeninizle, anlatımınızla yani o günkü etkinliğe bir ışıltı katabileceğinizi düşünüyor, değil mi? Burada da aynı şekilde ben de o dönemlerde okul hayatımın son dönemlerinde baktım ki bakın şu an sesi nasıl arkaya doğru atabiliyorum. Bende de gümbür gümbür ses var.
Yine tabii taklit de başladı aslında benimki de. O zamanlar çok meşhurdu Demirel'in, Erbakan'ın, İnönü'nün falan taklitlerini yapabilmek bir meziyetti. Efendim ben sizi anlıyorum ama siz bu konularda yabancısınız. Mesela İnönü, tabii siz gençsiniz çok bilmezsiniz bu İnönü'yü falan. Erdal İnönü'yü. Efendim biz buraya sıfırdan geldik. Sıfır ne demek? Başladığı yere geri dönmek demektir. Evet, başka soru alayım. Buyurun.
Her yıl yeni diziler gösterime giriyor ve bu dizilerin oyuncuları nasıl seçiliyor?
İşte bu iş benim de en büyük sıkıntılarımdan biri. Kast yaparken genelde önceki çalıştığı projelerdeki oyuncu grubunun yarısını kullanıyor yapımcı ya da yönetmen. Genelde bir ekibi var. Çalıştığı arkadaşlarından memnunsa, yönetmen de bazı sorun çıkarmayan oyuncular varsa, bilmem neyse, o yüz ona uyuyorsa, o kastaki o şey ona uyuyorsa bir şekilde %50'sini eski diziden alıyor, bir önceki projeden. Bir kalanını da diğer şu an boşta olan oyunculardan falan ayarlıyorlar. Tabii benim gibi oyuncuların en büyük sıkıntısı ne? Şimdi bende gözlük var, kel kafalı mıyım? Şimdi bana ne verebilirler? Bana dönem dizisi uyar mı arkadaşlar? Sakallı, ha? Bıyıklı. Birkaç tane burada şey vardı, bıyıklı falan ama daha fazlası olmuyor bana. Çünkü çok temiz yüz, çok düz yüz. Genelde doktor, avukat, savcı işte. Ben de artık bunun olmasına izin verdim. Böyle bir ihtiyaç olduğunda diyorlar ki Hakan, şöyle bir dizide sana 3 bölümlük doktor rolü var. Bunu sen yapabilirsin. Şu günler müsait mi? Eğer sen de müsaitsen fiyatı da bu. Kabul ediyorsan biz seninle çalışmak istiyoruz diyorlar. Benim ikinci işimin oyunculuğun dışında dublaj olduğunu söyledim. Yani bu seslendirmenlik yaptım. O zaman şöyle yapalım ya. Şurayı çok hızlı bir şekilde geçelim. Bizzat ben kendim geldim. Ne yaptınız şimdi bunu demekle? Ha?
Anlatım bozukluğu.
Harika. Kaç tane var burada?
Evet.
Hemen hemen kalk hemen söyle.
Kendim var.
Evet. Bizzat var.
Aynen.
Ben var.
Evet. Get evet ben getireceğim bile yeterdi yani.
Getireceğim var. Ha. Değil mi? Anlatım bozukluğu. Gizli sır diyorlar, tamam mı? Gizli sır. Gizli ne? Değil mi? Sır ne? Aynı şey değil mi? Yani mesela nüans farkla, hatta bazen şöyle cümle kururlar. İnce bir nüans farkla kaçırdım.
Zaten nüans ince, tamam mı? İnce fark burada. Nüans zaten fark. Burada nüans fark. Bunların ikisini bir arada kullanamazsınız. Bir de çok sık konuştuğunuz gündelik hayatta birbirinize söylediğiniz şey video değil, video demeye çalışın. Daha da dile kolay geliyor. Ben çok teşekkür ediyorum beni buraya çağırdığınız ve dinlediğiniz için. Çok sağ olun arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize.